Gelinen son noktada iktidarda, muhalefette ne yazık ki küresel güçlerin kontrolü altına girmişlerdir. Bunu yaşadığımız olaylarda, ekonomik krizde, pandemide, depremde ne yazık ki görmekteyiz. Türkiye ateş hattında. Türkiye'yi ateş hattına sokan küresel güçler. Unuttukları bir şey var. Türk toplumu bir ve beraber olursa, Türkiye'yi yönetenler doğru, dürüst, erdemli, ahlaklı, adaletli ve herkese eşit adaletli davranırsa, Türkiye Cumhuriyeti sadece kendine değil, biz bize değil, biz dünyaya yeteriz. Bunu geçmişte gösterdik. Türkiye'ye karşı oynanan bütün oyunlarda gösterdik. Bundan sonra da tek yürek olarak göstereceğiz. Bizim çok bir şeye ihtiyacımız yok. Bizim mevcudiyetimiz damarlarımızda akan asil kanda vardır. Ama uyutulduk kirli oyunlarla beraber. Türkiye toplumu, sizleri özgür yarınlar, refah seviyesini yüksek tutan bir Türkiye için uyanışa davet ediyorum. Uyanırsak başarırız.